Yaz. Yaz. Biliyorum sensin.
Dayan. Tamam dayan.
O notu da sen bıraktın. Turna kuşlarını da sen gönderdin. Yine bana umut oldun.
Ne o elindeki kız? Ver bakayım.
Bırak şunu.
Ne demek bırak, ver bakayım. Mektup bu. Kimden geldi? Sen kiminle mektuplaşıyorsun gizli gizli?
Ya ver dedim şunu. Tamam, tamam. Aa, Raziye ne oluyor sabah sabah Allah aşkına?
Vallahi onu senin kızına sormak lazım. Baksana elinde mektup var. Sabah sabah kimden geldiyse artık.
Sizi ilgilendirmez.
Ne demek ilgilendirmez kız? Sen benim oğlumun arkasından yine gizli gizli iş mi çeviriyorsun? Ha?
Tamam, tamam, rahat bırak kızımı.
Ne oluyor? Ha? Ne diye bağırışıyorsunuz?
Gel gel oğlum gel. Bu Eylül var ya bu Eylül. Birine mektuplaşıyor sabah sabah. Mektup geldi. Bir de benden saklıyor, vermiyor bana.
Ne diyor anne?
Tamam canım, o Eylül'ün özeli. Sizi ilgilendirmez. Hadi yavrum biz odamıza gidelim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ver bakayım şunu. Bizim evde öyle özel mözel yok. Neymiş bu? Oo, bu kadar erken mi ya?
Ne erkeni?
Bak, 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 bak. Melek'le Yağız dünya evine giriyor da bizi de nikahlarına çağırıyorlar ha. <laughs>
Aa!
Ne dersin karıcığım, gider miyiz düğüne ha?
Nereye kız, daha kahvaltıyı hazırlamadın? Öğlen oldu zaten.
Ay, tamam Raziye tamam. Ben hazırlarım kahvaltını. Yavrum, güzel kızım. Kurban olurum annem. Üzme böyle kendini. Bak dayanamıyorum ben.
Nasıl üzülmeyeyim anne? Evleniyorlar. Bizim için artık her şey bitti. Artık imkansız.
Deme öyle kızım.
Olamadık anne. Biz olamadık. İnşallah Yağız mutlu olur. Ben artık sevgimi kalbime gömeceğim. Bir daha da hiç kimseyi sevmeyeceğim.
Yetti be. Vallahi yetti, billahi yetti. Yeter bu çektiğin saltanat. Hop nereye?
Dur sen. Ben ona yapacağımı biliyorum.
Annem, yavrum olur mu hiç öyle şey? Dayan yavrum dayan. Zaman her şeyin ilacı kızım.
Oo! Biz kahvaltı bekleyelim. Gelin hanım odasından çıkmıyor.
Yettin ama artık ha Raziye. Allah Allah! Ben hazırlayacağım dedim kahvaltıyı canım. Daha ne istiyorsun?
Evde gelin varken sana düşmez Nuran. Söyle kızına kendine çeki düzen versin. Ruh gibi geziyor, odasından çıkmıyor, bir işin ucundan tutmuyor. Ancak böyle eciş bücüş şu kağıtlarla uğraşsın. Bu ne be?
Anneciğim tamam ben hallederim.
Hayır Eylül dur sen. Bana bak Raziye. Benim çocuğum sizin köleniz değil. Ne yapılacaksa bu evde ben yaparım onu.
Canım benim. Bu evin gelini sen misin Eylül mü anlamadım ben.
Ya yeter be. Yeter be, ne oluyor ya? 100 kere söyledim bu evde kavga gürültü istemiyorum diye ya. Huzur istiyorum, huzur. Bana bakın. Barışmanız için size kaplıcadan yer yaptırdım anne. Nuran anneyi de alıp gidiyorsun. Akşama da dönersiniz. Biz de bir kafamızı dinleyelim, bu ne ya?
Ay çok güzel bir fikir. Kız Nuran gidelim işte. Ay benim kemiklerim ağrıyordu vallahi ne zamandır ha. İşte ısınmış olur hem iyi olur.
Aman yok canım. Ne kaplıcası? Sırası mı Raziye? Ben gitmem.
Niye kız? Bak çok iyi olur işte. Ay ne güzel şimdi de tam zamanı. Bak oğluşum bizi düşünmüş. Canım oğlum benim bak yer ayıttırmış bize. Gidelim işte. Kız bir de kese yaptırırız bir güzel. Oo, şöyle gevşeriz.
Yok canım. Kaplıcanın maplıcanın lüzumu yok şimdi. Ben kızı yalnız bırakmayayım.
Git anne.
Allah Allah, Eylül. Gitmeyeceğim diyorum.
Ya hasbinallah, dört duvar arasında tıkıldınız kaldınız. Gidin işte ya. Gidin de biz de bir huzur bulalım ya. Bir rahatlayın siz de.
Annem. Sen de benim yüzümden evden dışarı çıkamıyorsun. Git hadi, biraz değişiklik olur.
Eylül. Ben seni yalnız bırakmayayım.
Anneciğim, sen beni merak etme, bir şey olmaz. Hem akşama dönecekmişsiniz zaten, git işte.
Nurancığım, vallahi ammadan az yaptın ha gelinler gibi. Kız gidelim işte. Bak vallahi damadına da çok ayıp olur ama. Çocuk ne güzel yer ayıttırmış yani bizi düşünmüş de. Hı? Hadi.
Aman. İyi peki madem. Ama bana bak, gideceğiz. Akşamına vakitlice geri döneceğiz ha.
Ay tamam tamam. Ben o zaman hemen hazırlığımı yapayım. Sağ ol oğlum benim. Aslan oğlum benim.
Ha şöyle. Gidin de beni güzel karımla baş başa bırakın. Siz gelene kadar biraz vakit geçirelim. Hadi çabuk çabuk. Taksi çağırdım, gelir şimdi.
Tamam tamam oğlum tamam. Hazırlandım. Nuran! Kız hadi çabuk. Yavaştan inelim. Hadi Nuran.
Yavrum bak istemiyorsan gitmeyeyim.
Anneciğim, sen beni düşünme. Zaten birkaç saat bir şey olmaz.
İyi tamam. Telefonum yanımda. Bak bir şey olursa hemen arıyorsun. Kapını da iyice kilitle.
Annem, tamam sen beni merak etme. Hem Raziye teyzeyi biraz görmemek de iyi gelir bana.
Doğru diyorsun vallahi, doğru diyorsun. Oy kurban olurum, gör bakayım.
Ay Nurancığım hadi ama taksi gelecek şimdi ine duralım biz. Hadi.
Ya tamam tamam geldim.
Tamam. Ah. Kendinize iyi bakın, tamam mı?
Tamam tamam. Size de iyi eğlenceler hanımlar.
Sağ ol oğlum. Hadi hadi.
Güle güle.
Eylül. Biz de film izleyelim mi? Ne dersin?
Ben yorgunum, uyuyacağım biraz.
Uyu bakalım uyu. Uyuyacaksın da benim isteğimle uyuyacaksın. Benim kollarımda uyuyacaksın. Heh, Haluk'um ne yaptın? İyi ne olsun. Ne diyeceğim sana? Geçen bir ilaçtan bahsettik ya hani uyku ilacı. Bana ondan lazım.